Allah'ım bize verdi kokarca belasını, bir türlü bulamadık ha bunun ilacını. Kokarcanın yüzünden darlık çekeruk darlık, ha bunun yüzünden de satamadık fındıklık.
Trabzon'da olmaktan çok memnunuz. Büyük büyük dedem Kore diyor ama Çin'den de gelmiş olabiliriz. Aramızda Afrika'ya, Avrupa'ya gidenler de oldu. Fakat başaramadılar. Türkiye başka, Trabzon bambaşka. Bunca yol, bunca ülke geçerek geldik ama buranın misafirperverliği, buranın bir kokarcaya verdiği sıcaklık başka yerde yok. Bu yüzden başta hükümetimiz ve yetkililere, sonra hepinize teşekkür etmek istiyorum. Ben Yalıncak Mahallesi'nde doğdum ve orada yaşıyorum. Anlayacağınız mahalle bizim sayılır. Arkadaşlarımı da Trabzon'un her yerinde görebilirsiniz. Fındıklarınızın, meyvelerinizin öz suyunu emerek karnımızı doyuruyoruz şükürler olsun. Hepsi çok lezzetli, hepsi birbirinden güzel. Emeğinizi ve alın terinizi bizimle paylaşmanız paha biçilemez. Sizin için bir pahası vardır tabii. Ama o kadar da olsun be artık. Birlikte yaşıyoruz sonuçta. Bağınızı, bahçenizi, evinizi, barkınızı bizimle paylaşıyorsunuz. Sizden sayılırız artık. Biz de büyük ülkenin bir parçasıyız. Tabii aranızda bizi istemeyenler de varmış. Ama nafile. Çünkü biz buradayız. Mecliste gelen araştırma önergesi de reddedildi. Şükürler olsun hükümetimiz de arkamızda. Sırtımız yere gelmez.
Tarım ve Orman Bakanlığı her fırsatta etkin mücadele yürütüyoruz demekte, fakat sahada bambaşka bir tabloyla karşılaşılmaktadır. Üretici yalnız bırakılmış, mücadele neredeyse tamamen halkın kendi imkanlarıyla sürmektedir. Birkaç sembolik tuzak ve sınırlı arı salınımı bu felaketi durdurmaya yetmez. Kokarca ülkemizde ilk kez 2017'de görüldü. O dönem karantina tedbirleri alınsaydı bugün Trabzon'un her ilçesine yayılmazdı. Dün sadece Karadeniz'de olan bu sorun bugün Marmara bölgesine kadar ulaştı. Müdahale edilmezse seneye tüm Türkiye'yi kapsayacak. Sıcak bölgelerde mücadele buradakinden daha da zor. Fakat tehlike küçümseniyor. Önlemler gecikiyor. Bugün geldiğimiz noktada Trabzon'un Akçaabat'ından Hayrat'ına, Çaykara'sından Düzköy'üne kadar hemen her yerde kokarca var. Bazı köylerde vatandaşlar evlerini bile böcekten kurtaramıyor.
Kokarca yalnızca fındığı değil, 300'ün üzerinde bitki türünü tehdit ediyor. Ancak en büyük darbe stratejik ürünümüz olan fındığa vurulmuştur. Dünya fındık üretiminin %60'ını yapan Türkiye 2024'te verimde %35 kayıp yaşamıştır. Bu gidişle birkaç yıl içinde üretim %70'e kadar düşebilir. Bu sadece üreticinin değil, ülkenin ekonomisinin de kaybıdır. Asgari ücretlimiz, emeklimiz, esnafımız, çiftçimiz zaten zor geçiniyor. Her geçen gün halkımızın sırtındaki yük artıyor. Bu millete biraz da olsa nefes aldıran bir fındığımız var. O da yetkililerin elinde yok oluyor. Bakanlık yıllardır eylem planları açıklıyor. Fakat bu planlar sahada karşılık bulmuyor. Feromon tuzaklar yetersiz, samuray arısı uygulamaları sınırlı, bilgilendirme eksik, tarım il müdürlüklerinin sahadaki varlığı yok denecek kadar az. 2017 yılında ilk tespit yapıldığında ciddi bir karantina uygulanabilirdi. O dönem bu zararlı İtalya'da, Gürcistan'da fındık üretimini neredeyse durma noktasına getirmişti. Uyarılar belliydi, örnekler ortadaydı. Ancak Türkiye'de gerekli tedbir alınmadı. Bugün geldiğimiz noktada bakanlık 7 yıl gecikmiş önlemleri başarı hikayesi gibi sunmaktadır. Bu yaklaşım kabul edilemez. Çünkü bu gecikmenin bedelini yüz binlerce üretici ödemektedir. Bu mesele artık bir tarım değil, milli güvenlik meselesidir.